Bu kitabı biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda dünyanın en çok satan kitaplarından biriydi. Yazarı Mark Manson. Birçok videomda size önerdim. Alıntılar paylaştık. Bir sonraki kitabının ismi bu arkadaşlar. İsmi Her Şey Boktan. Kitapta süper bir fikir var. Hani böyle hayat değiştirecek, game changer fikirlerden birisi var ve kitabı dinlerken sesli kitap olarak dinledim. Dijital kopyası da var. Önemli kısımların altını üstünü çizdim. Güzel notlar aldım. Süper bir fikir var ve bu fikri sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve 9 dakika verdim kendime, veriyorum daha doğrusu. 9 dakikada kitabın en önemli noktalarını, hayat değiştirecek o fikri sizle paylaşmaya çalışacağım. Umarım 9 dakikayı geçmeyiz. Kitap genel olarak dünyanın gün geçtikçe boktanlaştığının farkında olan ve kendini çaresiz hisseden insanların psikolojisini düzeltmeyi ve güzel günleri umut ederek mutlu olmaya çalışan insanın dönüp durduğu o girdaptan nasıl çıkacağını anlatıyor. Özetin de özetini isterseniz eğer, bu boktan günler geçecek mi? Aslında yazar kitabında bunu cevaplıyor. Özellikle umut kavramını tekrar şekillendiriyor. Aldığım notlarla devam edelim. Umut güzel bir şey ama çoğu zaman da bir tuzak. Neden? Çünkü hep bir şeylerin müthiş olmasını bekliyorsun. Kendinin mükemmel olmasını bekliyorsun. Her şeyin hazır olmasını, doğru günün gelmesini bekliyorsun. Yazar diyor ki kitabında, bir gün her şeyin yoluna gireceğini mi sanıyorsun? Ve o bekleyişte hayat akıp gidiyor. Oysa gerçek özgürlük umudu bırakıp harekete geçmektir. Hayat asla tam olmayacak. Sen de tam olmayacaksın. Dünya hiçbir zaman tamamen güzel olmayacak. Ama buna rağmen bugün yapabileceğin bir şey var. Ne bu? Korkmadan yoluna devam etmek mi? Ya da kusursuz olup ondan sonra yoluna devam etmek mi? Hayır. Kusurlarınla yürümeye, gelişmeye devam etmek. Korka korka yürümeye, hayallerine, hedeflerine doğru adım atmaya başlamak. Hayatın karmaşıklığıyla barışıp yoluna devam etmek. Çünkü dünyada her şey boktan olsa bile, çevrende, toplumda her şey boktan gidiyor olsa bile sen harekete geçmeye başladığında kendin için bir anlam yaratmaya başlarsın. İşte o zaman gerçek özgürlüğe kavuşursun. Mark Manson her şeyin kusursuz olmasını beklemeyi, her şeyin mükemmel olmasını beklemeyi, hedeflere ulaşmayı beklemeyi, o günün gelmesini beklemeyi büyük bir problem olarak görüyor. Çünkü insana tatminsizlik öğretildi. Ne kadar ilerlersek ilerleyelim, ne kadar çok şey başarırsak başaralım, mutlaka bir eksik, problem, sorun görüyoruz vardığımız yerde. Nasıl bugünün buğdayı yaratılmış olan buğdayla aynı şey değil artık, insana zarar veriyor neredeyse. Umut kavramı da artık çok değişti. Umut deyince insanlara çabasızlık, bir şeyler yapmamak, sadece o kahraman günü bekleme geliyor. Yani farkındaysanız eğer, umut dediğimiz şey olanı reddetmeye dönüştü. Var olan şeyi kabul etmemeye dönüştü. Daha iyisini bekleye bekleye de biz kendimize temas etmeden yaşlanıp ölüyoruz zaten. Peki ne yapacağız? Şimdi size bir ifade söyleyeceğim arkadaşlar. Bir cümle, çok kısa bir cümle söyleyeceğim. Ya bütün kitap burada, cümle burada. Bence bu cümle ağır basar anlam bakımından. Daha iyiyi umut etme.
Daha iyi ol. Hayatta acıdan kaçamayız. Fakat doğru nedenlerle acı çekebiliriz. Gerçek özgürlük daha fazla şeye sahip olmak değil, neyi bırakmaya razı olduğumuzdur. Sahte özgürlük sürekli yeni umutlar ve yeni arzular kovalamamıza neden olur. Gerçek özgürlük ise koşulsuz bir şekilde şu anda bulunabilmek, şu anı anlamaktır. Kitabın mottosunun şu olduğunu düşünüyorum ve kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Umut etme, iyi yaşa. Her gün, her yeni gün aslında daha fazlasını umut etmek için değil, daha iyi bir sen olmak için bir fırsat. Dış dünyada daha iyi bir hayat beklemek yerine kendinde daha iyi bir yaşam yarat. Çünkü her şeyin boktan olduğu bir dünyada tek gerçek özgürlük umudu bırakıp harekete geçmektir. Neden mi? Çünkü umut çoğu zaman bizi bugünden çalar. Gelecekte daha iyi bir hayatın hayalini kurarken bugünü yaşamayı erteleriz. Kendimizi daha iyi bir benliğin gelecekte bir gün geleceğine inandırırız ve o gelene kadar sorumluluğu üzerimizden atarız. Oysa artık içi boşaltılmış dediğimiz umudu bıraktığımızda biz kendimiz harekete geçeriz. Bu söyleyeceğimi anlamak bence ilk seferde biraz zor ama bu doğru bir cümle bence. Her şeyin bir daha asla tam olarak güzel olmayacağını kabul etmek bize beklemekten çok daha büyük bir hareket alanı verir. Çünkü artık bir şeylerin mükemmel olmasını beklemek zorunda değilizdir. Umutla ilgili bahsettiğim bu farkındalık bize 4 önemli özgürlük verir. Başkalarının bizi onaylamasını beklemeden harekete geçmek. Kendimizi eksiksiz hissettiğimizde değil, eksiklerimizi bilerek harekete geçmek. Bir gün korkularımızın gitmesini bekleyip harekete geçmek yerine korkularımızı bilerek, korkularımızı kabul ederek, onlarla barışmış şekilde harekete geçmeye başlamak. Hayatın içindeki karmaşaya rağmen onunla birlikte bunu kabul ederek büyümeye, gelişmeye, koşmaya devam etmek. Umut olmadan harekete geçmek aslında şunu sağlıyor bize. Evet, her şey mükemmel değil. Hiçbir zaman da mükemmel olmayacak zaten. Hatta ben de mükemmel bir insan değilim. Bir sürü de eksiğim var. Hatta belki dış etmenlerden daha berbat durumdayım. Ama problem yok. Her şeye rağmen devam edebilirim. Her şeye rağmen, kendime bile rağmen bazen bugün yapabileceğim ne var? Buna odaklanmak demek. Bu zihniyet seni sürekli eksik hissettiren sahte özgürlükten çıkarır, kontrol edemediğin şeylerden sorumlu hissetme yükünü alır ve seni bugüne, şu ana çeker. Kısacası hayatın mükemmel olmasını bekleme. Mükemmellik gelmeyecek. Sahte umudu bırak. Harekete geç. Çünkü gerçek özgürlük sen harekete geçmeye başlayınca sana gelecek. Evet, kitabı öneriyor muyum peki? Açıkçası çok önereceğim bir kitap değil arkadaşlar. Çünkü çok akarak ilerlemedi. Harika bir ana fikri vardı. Eğer bu ana fikri tam olarak benimserseniz hayat değiştirecek cinstendi. Zaten bu videoyu çekme fikri de buradan doğdu. Dolayısıyla çok önermeyeceğim bir kitap ama bu fikir için çekilmiş bir video. Dakikayı göremiyorum ama umarım 9 dakika civarında izlediğiniz bir video olacak bu. Bir de çok güzel bir şey yaptık farkındaysanız.
Maalesef kitaba çok az değer verilen ve kitap okumayan bir toplumun parçasıyız. Vah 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 toplumumuz kitap okumuyor deyip dertlenip ya da inşallah bir gün kitap okunacak günler gelecek o zaman daha mutlu olacağız diye kendimizi kandırmak yerine ne yaptık? Okuduğumuz kitabı dostlarımızla paylaştık. Kısa bir sürede ana özeti en azından vermiş olduk. Dolayısıyla kitaptan öğrendiğimiz bu umut kavramını da bu videoyu çekerek uygulamış olduk. Ben de siz de bu videoya 9 dakika ayırdığımız için bence çok doğru, çok güzel bir şey yaptık. Birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve abone olmayı unutmayın.